Camii Kastamonu'yla özdeşleşmiştir. Külliye, cami, şadırvan, münire, Tevfikiye ve Numaniye medreselerinden oluşmaktadır. Cami ve şadırvan 1506'da Sultan II. Bayezid döneminde Nasrullah Kadı tarafından yaptırıldığı için bu isimle anılmaktadır. Medreselerse daha sonraki dönemlerde başka kişiler tarafından yaptırılmıştır. Cami içindeki süsleme ve hatlar Kastamonulu Hattat Şevki Efendi tarafından yazılmıştır. Nasrullah Camii, Türk Kurtuluş Savaşı yıllarında İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un vaazlarıyla ünlenmiş, adeta Türk kurtuluş fikrinin kürsüsü haline gelmiştir. Mehmet Akif'in burada verdiği vaazlar dönemin gazete ve tefrikalarında yayınlanarak vatan satına yayılmış, Türk kurtuluş fikrine olan inanç halk arasında kuvvetlenmiştir.